Şimdi tanımlarla devam edelim. Örnek bir tane iş istasyonu açtım. Hani girmektense girilmişi var. Bakın girme ekranları. Bunları değinelim. Şimdi üst istasyon seçiyorum. Bu iş istasyonunun bir üst istasyonu olacak mı? Yani burası C N C bölümü. Bu da onun altında bir tezgah mı? Yoksa burası üst istasyon gibi. Adını yazıyorum. Hangi şubeyle çalışacağını seçiyorum. O şubeye bağlı, Workcube merkeze bağlı. Şöyle diyelim bakalım. Yani şube tanımları, departman tanımlarına da bakıyorum. Modalife fabrikaysa diyelim ki örnek panel üretimine mi bağlı, fabrika iki mamul depoya mı bağlı? Hangi departmana bağlı bu iş istasyonu? Çünkü iş istasyonunda kiosk tarzı ekranlarımız var, dokunmatik ekranlar. Buradaki departmanın çalışanları otomatik olarak o ekranları getirtiyoruz. Yani böyle bir bağ var. Bu nedenle departman tanımı önemli. Departmanın adam saat maliyeti girilecekse diyelim ki üç euro olsun, seçilir. Dış kaynaksa eğer bu istasyon benim fasonumun bir istasyonuysa, yani çağırıyorum diyorum ki e, şey ne diyelim, bu üretimin bir bölümünü fasona yaptırıyorum. Eleman gönder diyorum. Benim üretim e, şeyde üretim alanımın bir bölümünü sana ayırıyorum. Gel burada üretim yap. O zaman diyorum ki bu iş, istasyon, bu iş istasyonu fasona ait. Fasonun elemanları gelir burada çalışır. Benim için kumaş keserler. Kumaş hazırlarlar. Yani kesiyorlar, üretime kumaş hazırlıyorlar. Kumaşı aldığım e, kumaşçıya diyorum ki bana iki de eleman vereceksin. Bunları benim sana söylediğim ebatlarda kesip hazırlayacaksın. Mesela atıyorum. O zaman oraya hangi firma, kim atama yapıyorum. Ayarlama süresi, hani setup süreleri vardır. Saat, dakika, açıklama. Aktif, pasif, sevkiyat depo, üretim depo, sarf depo. Sarfları hangi depodan düşerim? Eğer seçilmişse sarf depo yazan yerden ürün ağacının sarflarını düşerim. Bu depoya bir tane sarf fişi oluştururum. Yani sarf depodan A, B, C, D, E sarf malzemeleri düşerim. Stoktan düşer. Peki bu stoktan düştü. Bir yarım mamul ürettim değil mi? Ürettiğim bu yarım mamulü nereye koyarım? Üretim depoya. Bir tane depolar arası transfer fişi oluştururum. Derim ki bu ürün şu depodan buraya gitti. Veya şu da olabilir. Direkt bir üretimden çıkış fişi oluştururum. Üretimden çıktı bu depoya gitti. Peki sevkiyat depo var. Şunları yok ettim. Bunu oluşturdum. Üretim depoya koydum. Sevkiyat depoda seçilmişse üretim depodan alır. Sevkiyat depoya depo arası transfer fişini keserim. Otomatik olarak. Bu oluşur. Ta ki sevkiyat depo sorumlusu evet buyurun bana geldi teslim aldım checkbox'ını atana kadar askıda kalır. Atarsa diğer depoya geçer. Enerji tüketimi, ne tür enerji tüketimleri varsa, adam sayısı, yıllık kapasite, gün saat anlamında kaç gün, günde kaç saat çalıştırıyorum, yıllık üç yüz altmışta çarpı girilir.
En boy yükseklik ve bu iş istasyonunun görevlileri. Çalışan listemden seçelim. Oranın kadroları varsa, değişenleri varsa seçelim. Bazen işletmelerde şey olur. Üç kişi orada çalıştırıyorum. İş yükü azaldı. Araya acil siparişler geliyor. Bir yüksel. Ahmet Cengiz sen gel şu tezgah'a geç. Burası yavaş gidiyor. Buraya yardımcı ol. Yarın şuraya. Hani bu tarz yerlerde de o zaman her yeri o alanları da seçmek lazım gibi. Evet. Kaydet deyince hemen istasyon güncelleme ekranlarına dönüyorum. Bu istasyon kapasite saati aynı zamanda nereden giriyorum? Bakın buradan ekleyebildiğim gibi şurada ürün içerisinden de ürün ağacı. Bakın şuradan da geliyorum dört nolu bant, beş nolu bant, altı nolu bant diye ekleyebiliyorum. Burada seçince orayla da bu ilişkilenmiş oluyor. Ama biz öncelikli olarak ürün içerisinden gelen ürün ağacında kapasite seçili olması bizim için daha rahat ve daha kolay oluyor. Ürünü direkt hemen ürün ağacını oluşturduktan sonra buradan seçiyorum. Ama diğer taraftan da seçebiliyorum. Yani şu istasyona bu ürünleri uğrar, şu kadar dakikayla çıkarlar da diyebiliyorum. Bu istasyon tanımlama ekranı. Şimdi bu ekranda başka neler var? Alt istasyonlar var. Tanımlıyorum. Yine istasyon ekleme ekranlarına gidiyor. Tek farkı üst istasyon olarak ambalajıma hazır geldi. Ama değiştirip başka yerde de atayabilirim. Problem değil. Hani illa buradan ekliyorum, sadece bununla ilişkili ekliyorum gibi bir e, kısıtlayıcılığımız yok. Devam ediyorum. İlişkili fiziki varlıklar. Bakın İ M A C yirmi üç, İ M A C yirmi dört, R T dört yüz doksan da bu istasyonda bulunan makineler. İstiyorsan böyle ayrı fiziki varlık olarak tanıtırım. İstiyorsan bunların her birini bir istasyon gibi tanıtabilirim. Dedim ya, makine bazlı üretim takip edecekse C N C bir, C N C, C N C üçteki üretim ürünleri o zaman her birini ayrı istasyon gibi açmam lazım. Değil, öyle takip etmeyeceksem C N C diye açacağım. Hepsi aynı yerdeyse içerisindeki makineleri de buraya koyacağım. Paketleme makineleri için mesela gibi. Tabii bunları da fiziki varlıklar modülünden girilip buradan bakın, ilişkilendir denmesi gerekir. Fiziki varlıklar modülüm nerede? P A M, fiziki varlıklar. Tıklayalım. Yani buradan açsak da gidebilir. Bakın şimdi. Fiziki varlık. İ M A C yirmi üç T-Bag ambalaj makinesi. Fiziki varlıklar e, modülünden eklenmesi gerekir. Buradan artıyla fiziki varlıklardan kalıplar, makineler. Bu fiziki varlıkların hangi iş istasyonunda çalıştığı da iş istasyonuyla ilişkilendirilirse burada takip edilebilir. İlişki çıkartılabilir, ilişkilendirilebilir. İlişkilendir dediğimde bakın tanıtılmış olan fiziki varlıklar sisteme gelir. Burada onların kategorilerine göre süzme, search edilebilir. Evet, burada Bakın size bir muhasebe ikonu daha. İş istasyonunda. Acaba ne işe yarar ki ne? Bir sürü gider var burada. Ama burada üretim giderlerinden bahsediyorum. Elektrik, su, doğalgaz vesaire. Peki diyorum bunlardan diyorum ki şu masraf merkezinde yapılan masrafların yüzde kaçını bu istasyona yansıtayım ve ne olarak? Genel gider mi, işçilik gideri? Bunların tiplerini seçiyorum. Maliyet, üretim maliyeti yansıtırken lazım olacak. Sol taraf masraf merkezlerinden çalışıyor, sağ tarafta muhasebeden çalışır. Buradan da muhasebe hesabı seçiyorum. Rastgele bir hesap seçeceğim. yedi yüz yetmiş gider hesaplarından, Ar-Ge ekipman giderlerinden yüzde on pay alsın. Pazarlamadan yüzde yirmi pay alsın. Gibi. Diyor ki üretim müdürü, maliyet muhasebesi yapalım. Neye göre yapıyorsun? Bakın dağıtım anahtarı burada. Ana birim, ek birim, fiyat, alış fiyatına göre bir de süreye göre. Dört tane birim koymuşuz buraya. Orada maliyet muhasebesini nasıl tanıtmak istiyorlarsa ona bağlı. Ona göre, yani bizim standartımızda olan bu. Bir firmada diyor ki, benim için dakika adam saat önemli değil. Çünkü benim maliyetimin yüzde seksenini Çin'den ithal ettiğim plaka oluşturuyor. Bakır kaplı plaka getiriyorum, elektronik devre kartı üretiyorum. İşçilik ucuz, malzeme pahalı. O zaman bana da diyor ki, alış fiyatına göre dağıtım. Evet. Hani işletmenin de durumuna göre. Böylelikle maliyet kısımlarına da biraz girmiş olduk. İstasyonu geçtik. Operasyona gelelim. Operasyonlar. Ambalajlamayı tıklayalım. Evet. Çok basit, sade kartlardır. Operasyonun adını yazıyorum. Aktif mi, pasif mi, hala kullanıyor muyum, kullanmıyor muyum onu seçiyorum. Operasyon kodunu giriyorum. İşlem maliyetini yazıyorum. Kaç dakika sürdüğünü yazabiliyorum. Açıklamalarım var. İstiyorsam belge ekliyorum. Bu operasyonun nasıl yapılmasına dair kullanım talimatları, kılavuz. Yani bu operasyon böyle yapılır. Makine şu kadar derece ısıtılır. Sonra ilgili yerin şu şu üç noktası kaynak yapılır vesaire. Hangi istasyonda yapılır bu işlem? Delme ise C N C bir, C N C iki'de yapılır. Ne diyelim? Ee, ağır devirde delme olsun. Atıyorum. Veya presleme olsun. Sadece hidrolik presle yapılır bu. Pres iki mekanik presle yapılırsa ona göre de istasyon seçiyorum. Buradaki şeylerde kullanmıyorum. Bilgi amaçlı takip ediyorum. Raporlama amaçlı takip ediyorum. Herhangi bir maliyetleri tespit ediyorum. Ama kullanmak istiyorsa firmanın nasıl maliyetlerini takip ettiğini önce dinliyorum. Bizim her operasyonumuz vardır. Dakikası ölçülmüştür, şaşmaz. Zaman etütleri, endüstri mühendisliği zaman etütleri yapılmıştır. İşlem maliyetlerimiz de nettir. O zaman buraları kullandırarak daha net raporlar verebilmek için soruyorum. Çünkü şimdi işlem yapıyorum. Bir dakikada doluyor, beş dakikada doluyor. Şimdi bunun hani maliyeti neye göre değişiyor? Çalışan insana göre değişiyor aslında. Yani operasyon, işlem maliyeti dediğim şey nedir?
Sabitse burada alınması gereken bir bilgi varsa buraya yazıyorum. Yoksa normal takip ettiriyorum. Bunlar da tamam. Çalışma programı girdiriyorum. Girilmiş bir örnek. Modüler gündüz. Vardiya aralıkları. Cumartesi vardiyası var mı? Vardiya öncesi fazla mesai, vardiya sonrası fazla mesai, mesai bunları, planlanan mesai, fazla mesai süreleri, hafta tatil, mesai aralıkları, süre, birinci çay molası dokuz kırk beş on, yemek molası on iki otuz on üç otuz, ikinci çay molası. Ayağı diyebilirim. Bundan fazla varsa karşılaşmadık bugüne kadar da buraya artı butonu koyarak standart form ekranlarımızı türetilmesini sağlarım. Burada genel vardiya olarak bir tanım burada yapılmasını istiyoruz. Firma diyorsa ki ya bizde çok vardiya yok. Sadece bir kereliğine tanıtılması da benim için yeterli. Hani çok vardiya takip yapacak bir firmaysa vardiyalar arası geçiş, hangi vardiyalarda hangi üretim yapıldı? Şu vardiya, yani zaten vardiya yapıyorsam fazla mesai vermek istemiyorum. Yani fabrikayı durdurmak istemiyorum, bir de fazla mesai yapmak istemiyorum. Çünkü iki vardiyayla on iki saat çalıştırabilirim diye insanları. Niçin üç vardiya takip ediyorum? sekiz saatlik fazla mesai süresine girmeyecek akış benim için daha uygun oluyor. Dolayısıyla bu şekilde bir yapı oluyor ama daha farklı şeyler gerekirse de burayı implement ederken konuşuyoruz. Hani mutlaka bunlara çok riayet eden, şu birinci mesaiyi aşan üretim emirleri, ikinci vardiyayı aşan üretim emirleri var mı yok mu, oluyor mu? O zaman buradan da yine bilgi alarak özel raporlarla veya Action Display File'larla kontrol etmek için baktım data ekranı. Ama standartta bunu böyle yaparsanız şurada üretim durur, şurası şöyle olur vesaire dediğim bir yapı yok. Evet, soldan tanımlarla devam ediyorum. Alternatif sorular. Dedim ya, ürün üreteceğim. Müşterilerime alternatif sorular sorabilirim. Diyorum ki kaplama kalınlığı, panel rengi, mutfak dolabı boyutu, şey kaplama rengi değil, kromla takabiliyorum, altında takabiliyorum, gümüşle takabiliyorum, silver'da. Ama hangisini istiyorsanız ona göre fiyat farkı vereceksiniz. Buradan da o alternatif soruları seçiyorum. Diyelim ki bakın sünger kalınlığı. Diyorum ki soru şu, sünger kalınlığı açıklama D N S, yani sünger kalınlığı biriminin seçimi yapılır diyorum. Bunu da ilgili ürünlerde seçiyorum. Ürün ağacında da göstermiştim alternatif soru. Ürün ağacında şu üründe diyorum ki bu alternatif soruyu soracaksın. Buradan alternatifleri seçtiriyorum. Nerede ihtiyaç oluyor? Ürün ağacından göstereyim. Şurada alternatif soru seçiyorum ya. Bakın o sorular buraya geliyor. Aynı zamanda ürünün ürün ağacı oluşturma ekranlarında da, tasarım ekranlarımızda da, şimdi bakalım birlikte. Okudu otuz dokuz otuz dört. Şurada tasarıma tekrar geleyim. Hemen kontrol edeceğiz birlikte.
Bakın alternatif soru. İlgili şeyde e, stokla ilişkilendirilmişse burada alternatif sorusu da gelir. Buradan da diyorum ki şu ham madde için, tabii şu, şu an bunda çalışmıyoruz. Şöyle yapalım, mutfağa bakalım. Mutfak. Şu olabilir. Bakın panel rengi. Bakın soruları ilişkilendirmişim. Diyorum ki panel rengi sorabilirsiniz. M D F cilası mavi değil de panel rengi sorusuna kırmızı, bordo vesaire seçilirse kabul ederim. Panel rengi. Bu soruyla eşleştirdiğim stokların da değiştirilmesine imkan tanıyorum. Onun için de şöyle bir örnek vereyim. Ürünler. Şimdi bakın mutfak diyorum. Tıklıyorum. Üretilen ürün. Spec ekranlarına geliyorum. Diyorum ki yeni bir spec ekleyeceğim. Bakın diyor ki spec ekleme ekranlarında soru panel. Bordo kırmızı. İkinci bir soru var. Kaplama cinsi. Gümüş, silver, platinum. Neyse kaplama şekli. Veya diyelim ki kumaş. Kumaş deseni. Kumaş rengi. Kumaş cinsi. Sünger kalınlığı. Buradan seçiyorum. Bunu seç, seçimime göre geliyor bana yeniden bir spec oluşturuyor. Peki buradaki spec yönetimini kaç farklı şekilde yapabilirim? Bakın spec tipi. Alternatif sorulardan oluşan spec sayfası var şu an karşımda. Diyorum ki yok, ben özelliklerden oluşan spec kullanmak istiyorum. Bakın şimdi. Kaydet dedim. Ekranı refresh ettim. Bana özellikler geliyor. Şu ürün, şu ürün, buradan şu şu özellikler. Tabii buna tanıtılmış özellik ve durum olmadığı için de gelmeyebilir. Ki öyle. Bir başka ekran göstereyim. Şu ürün ağacı özelliklerden oluşana bakalım. Şuradan da seçtiğim ürüne ait özellik ve işlemleri seçiyorum. Bakın şu zaten şey, ürüne ait konfigürasyon kaydı bulunamadı diyor. Konfigürasyonları arasından buraya şey getiriyorum. Çok farklı stoklar getiriyorum. Bakın sevkli birleştir, miktar, ürün ağacını değişiklik olacak. Yani Workcube'de konfigürasyon veya spec yönetimi birden farklı çeşidi var. Onu da oradaki X M L'den ayarlıyorum. Peki bunun standardını en başta nerede ayarladım? Şöyle yapacağım. Sistem, sistem yönetimi, şirket akış parametreleri, hangi şirketteyim, üretim, oradan gerçi göstereceğim, hiç fark etmez. Bakın spec tanımı. Gördünüz mü? Özellik varyasyonlu, alternatif ürünlü, ürün kategori özellikli. Yani özelliği kategoriden al, alternatif üründen al. Fiyatlı özellik ve varyasyonlu spec üret. Fiyat farklı alternatif ürün şeyi seç şeklinde burada da bir yapı söz konusu. Alternatif yönetimi. Bakın diyorum ki şu şu kategorideki ürünler için şu alternatifleri soruları sorabilirsin. Bunlar için şu kategorideki ürünleri ekle çıkar. Kategori bazı anlatmak bazen anlaşılmamasına sebep olabiliyor. Şöyle anlatayım.
Şu soruya bağlı şu ürünü yerine şunu bağla. Fiyat farkı olarak şunu ver. Git alternatiflerine ekle veya alternatiflerinden çıkar. Artık pembe rengi bulamıyorum veya üretim çok uzun sürüyor ve artık tutturamıyorum. O zaman alternatiflerin arasından kaldırıyorum. Devam ediyorum. Sol tarafta revizyon yönetimi. Diyorum ki şu kategorilere sahip ürün ağaçlarındaki şu ürünün yerine şu ürünü koy. Yeni ürün bu. Ekle, çıkar, değiştir. Veya miktarını güncelle. Şu kadar arttır, bu kadar azalt. Şurada miktar güncelle deyince geliyor zaten. Diyor ki değer arttır, eksilt. Diyorum ki şu ürün, yani üretilen ürün, bakın birkaç tane ürün yazıyor ya, şu üretilen üründeki şu ürünü yerine şu yeni ürünü kullan. Yani böyle daha net oldu herhalde. Ekleyeyim mi, çıkarayım mı? Ekle çıkar. Yok, değişikliğe gideceğim. Miktar güncelle, güncelleme. Aynı adette olsun. Şu kadar olsun. Bakın yine süreç var. Yetkiye tabi olarak yapıyoruz. Revizyon yönetimi bu şekilde. Duraklama tipleri işte çay molası, arıza, yağ bitti vesaire. Onların da tipleri var. Tipleri tanıtabiliyoruz. Parça değişimi, makine arızası, montaj, rulo değişimi vesaire.